Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi entiqni bil huda ve elhimni takva. Ramazan ayının yirmi sekizinci gününün duası. Allah'ım, bugün de mustahap, sünnet amellerden nasibimi çoğalt. Dünya ve ahirette sorumlu olduğum şeyleri hazırlayarak bana lütuf ve bağışta bulun. Bugün de vesileler arasından sana vesilemi yakınlaştır. Ey ısrarla yalvaranların ısrarı, kendisini başkalarıyla ilgilenmekten alıkoymayan Rabbim. Bugün Allah'tan istiyoruz ki sünnet emelleri yerine getirmeyi, mustahap emelleri yerine getirmeyi bizlere nasip eylesin. Sünnet emel, mustahap emel nedir? Başka bir manada isimde nafile emeller. Bu kelime de kullanılıyor. Değerli kardeşlerim, ben diğer müstehap emelleri ki bir Müslüman yapabilir şu anda konuşmak istemiyorum. Sadece namaz konusunda. Bizim on yedi rekat namaz kılıyoruz her gün. Üç vakit ya beş vakit. İkisini de kılabilirsin. Sorun değil. Peygamber Efendimiz hem üç vakit namaz kılmış hem beş vakit namaz kılmış. Hiç zaruret olmadan, yağmur yağmadan, problem olmadan, seferde olmadan, yani her halükarda sen hem üç vakit kılabilirsin hem beş vakit. Kur'an da üç vakiti onaylıyor. Hiç problem yok. Tabii ki konumuz olmadığı için fazla detaylarına girmek istemiyorum. Evet, on yedi rekat namaz kılıyoruz. Bu on yedi rekat namazın yanında otuz dört rekat de nafile namazı var, sünnet namazı var. Bu duada istiyoruz ki bu namazları, bu sünnet namazları kılmayı ve yerine getirmeyi Allah nasip eylesin. Nedir bunlar? Benim aziz ve değerli kardeşlerim, insanın kıldığı namazlar bazen eksik oluyor. Bazen yok. Genelde, her zaman yani öyle, yani kendimden diyorum. Bir namazımız tam Emir el Mumininin namazına benzemiyor. Ama bu nafileleri Allah karar vermiş ki o eksiği bundan tamamlansın. Her namazın bir nafilesi var. otuz dört rekat nafile namazı var.
İki rekat sabah namazı ki sabah namazından öncedir. Sekiz rekat öğle namazı, öğle namazından öncedir. Sekiz rekat ikindi namazı ki o da ondan öncedir. Dört rekat akşam namazı ki o akşam namazından sonradır. Ve iki rekat ki oturarak hifte namazından sonra kılıyorsun ve bir rekat sayılır, o da namazdan sonradır. Ve on bir rekat de teheccüd namazı dediğimiz, gece namazı dediğimiz ki o da sekiz rekat gece namazı niyetiyle, iki rekat şef namazı niyetiyle ve bir, e, bir rekat de vetr namazı niyetiyle kılınmaktadır. Bu nafilelerdir. Tabii ki bunların yanında bir de cuma namazına mahsus olan nafileler var ki öğle ve, öğle ve ikindi namazının onların da on rekat e, nafilesi var. Bu nafilelerin o kadar sevabı var ki insanın hem kemale erdiriyor, hem maneviyet veriyor, hem de o farz olan namazları günde yevmiye namazları ki kılır on yedi rekat, eğer eksiği olmuş olsa bu nafileler ve sünnet namazlarıyla tamamlanıyor. Bu kadar önemlidir. Biz Allah'tan isteyek ki, bugün de istiyoruz zaten ki bu nafile namazları kılmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Ama Allah'tan istiyoruz ki bir haz alalım, bir tad alalım bu nafilelerden. Ve veffir hazzi. Allah çoğalt bizim bu hazzimizi, bu tad almamızı nafileleri kılmaktan çoğalt. Çünkü bu bir büyük bir Allah'ın muhibetidir, bağışıdır ve bahşişidir. Ve ekremni fihi bi ihzaril mesail. Burada bir e, meselelerden bahsediyor, aracılardan bahsediyor, vesilelerden bahsediyor dua. Nedir? Biz çektiğimiz nefes, aldığımız nefes ve gördüğümüz manzara ve eşya bir an ondan sonrayı haberimiz yok. Yani o nefes durursa daha can bedende kalmayacak. Yani ömrümüzün sonu ne zaman olacaktan haberimiz yoktur. Onun için Allah'tan istiyoruz ki bizim o tüm meselelerin içinden, tüm vesile olan şeylerden, o şey ki bizle ilgilidir, yani əməllərimizi ona göre ölçürük, değer veririk, günah yapırıq, hata yapırıq, iyi iş yapırıq, hepsinin hesabı elimizde olsun.
Çünkü ayette de buyurur. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. İğnenin ucu kadar eğer hayır iş görmüş olsan göreceksin. Veya şer iş, kötü iş görmüşsen göreceksin. Allah'tan istiyoruz ki bizim biz tanıyalım, hesabını yapalım, kitabını yapalım ve emellerimize o şekilde ne yapalım? Vakıf olalım. Tabii ki bu emellere nasıl vakıf olacağız? Tüm azalarımız, tüm bedenimiz, tüm vücudumuz, tüm üzüvlerimiz ne yapıyor onun hesap kitabını yapmamız gerekiyor. Gözümüz nasıl yaptı, elimiz ne yaptı, ayağımız ne yaptı, gözümüz, kulağımız, dilimiz, her şeyin hesabını yapmamız gerekiyor. Ahlak hocaları buyurur, akşam başını yastığa koymadan önce kendi günlük hesabını yap. Bak ne yapmışsın ve nasıl davranmışsın. Çünkü bu üzüvlerden hesap sorulacak. Ve sen de bunu inkar edemezsin. Bu, bu kendisi şehadet verecek. O şehadet verdiği için de sen mecbursan bu dünyada onların ne yaptığının hesap kitabını sorasan. Yani sorgulamak lazım. Allah, melekler bizi sorgulamadan önce sen sorgulayacaksın. Ve Allah'tan da bugün istiyoruz ki Allah'ın zaten sıfatı budur. Allah diğer insanlarla hep ilgileniyor. Allah gaflet etmiyor. Neuzubillah nesteciru bih. Allah'ın en büyük sıfatı budur ki her şeye agahtır, her şeye danadır, her şeye bilgilidir, her şeyi haberi var. Biz de bugün de istiyoruz ki Allah'ım bizim bu amellerimizi, azamızı, üzüvlerimizi, bedenimizin tüm amellerini hesabını biz yapalım, kontrol edelim. Hesabını yapmak yani kontrol etmek. Ve ne işin ne, ne şekilde doğru olduğunu bedenimizden, azamızdan, dilimizden, elimizden, ayağımızdan isteyelim ki en doğru şeyi yapsın inşallah. Allah herkesten kabul buyursun. yirmi dokuzuncu gecenin namazı iki rekat. Her rekette Fatiha'dan sonra yirmi kere İhlas suresi okunacak. Allah hepimizden kabul eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.